Merhaba, ben Mehtap Boz, 7. sınıf öğrencisiyim. NP-ABOZ Tatar takımının kaptanıyım. Projemizden bahsetmek istiyorum. Projemiz engelli bireylere yönelik olarak tasarlanmıştır. Tekerlekli sandalyeyle hareket eden bireyler ve felçli hastalar hareket kabiliyeti olarak kısıtlı bir yaşam sürdürmektedirler. Vücutlarının hareket mafsalları hareket edemediği için zamanla sağlıksal sorunlar yaşamaktadırlar. Örneğin belinden altı felç olan bir birey kaslarında erime, eklemlerde kireçlenme, iltihaplama benzeri sağlıksal problemler yaşamaktadır. Düzenli olarak fiziksel egzersizlerle bu problemler engellenebilmektedir. Biz de bu aşamada bir tekerlekli sandalye tasarladık. Bu sandalye günün belli saatlerinde hastanın bacaklarına belli hareketlerle egzersiz yaptıracaktır. Bacak böyle egzersizleri yapabilecektir. Bu sistemi prototip olarak yapacağız. Bir Arduino Uno, bir adet servo motor, Tinkercad ile tasarladığım yeni dizaynın 3D yazıcıdan çıkartacağımız model kullanılacaktır. Tekerlekli sandalye, kol ve bacak bölümleri servo motor ve Arduino Uno ile programlayarak günün belli saatlerine buzzer zil sesi ile önce uyarı yapacak, sonrasında önce bacakları sonra da kolları çalıştıracaktır. Umarım projemizi beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.